Arka planda. Şimdi ben bugün zaman yönetimi konusunda, olağanüstü dönemlerde ya da durumlarda dedik ama zaman yönetimi konusunda şöyle bir yarım saat kadar bir şeyler söylemek istiyorum, konuşmak istiyorum. Şimdi aslında zamanımız çok fazla değil. Vademiz ne kadardır bilmiyorum. Yüce Rabbim biliyordur vademizi ama hepimizin sayılı günleri, sayılı yılları inşallah uzun hepimiz Allah vefa eder, sağlıklı bir şekilde geçiririz. Ama günlük yaşam içerisinde bir bakıyoruz hemen hemen çoğumuz işte bir arkadaşımıza merhaba, ne haber, nasılsın şeklinde bir şey sorduğumuz zaman hemen ilk duyduğumuz şey ya çok yoğunum diyorlar. Yani ben artık kendim örneğin yoğunum demek istemiyorum, herkes yoğunum diyor. Zamanım yok, işin başından aşkın, başımı kaşıyacak vaktim yok, nefes alacak zamanım yok, koşturmaktan kendime vakit bulamıyorum gibi gibi gibi. Hatta çok çalışan insanlara dönüp de ya bu, bu, bu insanlar zamanı nereden buluyor şeklinde de bir takım serzenişlerle karşılaşıyoruz. Tabii yani zamanı yönetemiyor muyuz acaba? Lafı oraya getirmek istiyorum. Halbuki zamanı yönetebilmenin bize sağlayacağı bir takım faydalar var. Daha fazla üretken olabiliriz, daha fazla verimli olabiliriz. Etkili bir kişisel ve mesleki imaj sergileyebiliriz. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Profesyonel yaşamda da var, bu sosyal yaşamda da var. Zamanı etkili yöneten insanlar çok daha e, profesyonel bir imaj çiziyorlar, zamanı yönetenler. Aynı zamanda zamanı etkili yönetmek bizlerin daha e, az stres yaşamasına neden olacak. Gün içerisinde e, o kadar çok fazla işle meşgulüz ki hepsini bir, bir anda yönetmeye çalışmak tabii zor. O yüzden zamanı etkili yönetebilmek bizim e, stres düzeyimizi, kaygı düzeyimizi, endişelerimizi de azaltacaktır. Mesleki ilerleme açısından da bir fırsat sağlar bize. Yani hayatı, zamanı planlamak programı bize böyle bir katkı sağlar. Böylece yaşam ve mesleki amaçlarımızı gerçekleştirebiliriz. Tabii zamanı yönetemenin, yönetememenin de yol açacağı bir takım sorunlar var. İşte işleri yetiştiremiyoruz örneğin. İşte günlük koşturmaca içerisinde o kadar çok işle meşgulüz ki e, pek çok iş yapıyoruz ama hangi işi ne kadar etkili, verimli yerine getirebiliyoruz orası biraz tartışmalı. Bu da verimsiz olmaya yol açıyor. Yani zamanı etkili yönetmenin sağladığı faydaların tam da tersi zamanı etkili yönetememek. E, kötü bir e, imaja da yol açıyor. E, daha fazla strese yol açıyor. Halbuki baktığımız zaman zaman herkese eşit dağıtılmış. Yani bir Berke için, bir benim için, Farklı değil zaman. Hepimiz için bir yıl üç yüz altmış beş gün, bir gün herkes için yirmi dört saat, bir saat herkes için altmış dakika şeklinde bunu uzatmak mümkün. Ama işte bazıları bu zamanı daha etkili, verimli yönetebiliyorlar. Zamanın değerini de belki burada açmak gerekiyor. Ee, zamanın değeri kişiye göre değişiyor, yaptığımız işlere göre değişiyor. Örneğin bir senenin değerini, belki şimdi lise düzeyinde yok belki ama üniversite düzeyinde söyleyeyim. Sınıfta kalan ya da ders tekrarı yapan bir öğrenci açısından bir senenin değeri son derece önemli. Bir ayın değerine baktığımız zaman erken doğum yapan bir anneye sormak lazım. Bir ay ne kadar değerli? Bir günün değerini de bir gazete editörüne sorabiliriz. Çünkü zaman onlar için günlük süreç içerisinde çok daha hızlı işliyor. Bir saniyenin değerini de bir kazayı kıl, kıl payı atlatan, işte akşam haberlerde izliyoruz, araba geliyor, bir, bir saniye önce farklı bir pozisyonda olsa belki kişiye araba çarpmayacak, bunları görüyoruz. Bir salisenin değerini nereden anlayabiliriz? Örneğin yüz metre işte koşusu yapıyor insanlar değil mi? dokuz saniyenin altına da indi. Orada bir salisenin bile değeri var. Yani zamanın değeri biraz da görece değişiyor. Yaptığımız işe, bulunduğumuz konuma göre de değişiyor. Şimdi bizim yaşam içerisinde bir takım temel görevlerimiz ve ihtiyaçlarımız var. Bütün mesele bunlar arasında denge kurabilmek. Şöyle bir hatırlayalım, biz yirmi dört saat içerisinde nelerle uğraşıyoruz? Bir defa ev ve aile işlerimiz var, sorumluluklarımız var. Çalışanlar için ya da öğrenciler için iş, okul saatleri var, sosyal faaliyetler var. Kendimizle baş başa kalmak ve iç huzurumuzu sağlamakla ilgili kendimize dönük bir takım sorumluluklarımız var. Kişisel gelişim noktasında bir şeyler yapıyor muyuz? Bununla ilgili konular var. Öz bakım, özellikle hanımefendiler bu konuda çok daha fazla zaman ayırıyorlar. Kişisel bakım, öz bakım. Eğlenceye zaman ayırıyor muyuz? Ve tabii ki en önemlisi dinlenme ve uyku. Bu koronavirüsü sürecinde doktorların hep söylediği, hasta olan, iyileşen hastaların hep söylediği dinlenme, uyku. Bütün hepsini bir araya koyduğumuz zaman işte bizim bir yirmi dört saatimizi dolduran faaliyetler, ihtiyaçlar. E peki biz zamanımızı iş yerinde ya da okul hayatında nasıl harcıyoruz? Nelere zaman harcıyoruz? Gerekli gereksiz o kadar çok işlere zaman ayırıyoruz ki. Kimi yerde işte iş yerinde kahvaltı yapıyorlar. Bilmiyorum Berkeciğim, okullarda siz ne yapıyorsunuz derse girmeden önce?
<laughs> Karnımızı doyurmamız gerekiyor. <laughs> Evet. Ama mesela internet, sosyal medya kullanımı, işte Facebook, Twitter, oyunlar gençler arasında çok gördüğümüz şeyler. Yetişkinlerde de öyle. Herkesin elinde bir cep telefonu, sürekli cep telefonuyla e, sosyal medya ya da başka işlerle uğraşıyoruz. Zamanımızı o kadar çok alıyor ki. E-postalar var. Tabii mesleğe göre değişir bunlar. Bulunduğumuz pozisyona göre değişecek ama mesela ziyaretçiler var, talepler, şikayetler, sohbet, muhabbet. Bazen o sohbet, muhabbetler o kadar uzuyor ki gerekli gereksiz e, galiba profesyonel yaşama da tam alışamıyoruz. Telefon görüşmelerini gereksiz yere uzatabiliyoruz, bazen zamanımızı alıyor. Öğle tatilleri uz- uzayabiliyor, toplantılar, televizyon, işte sigara molaları. Gençler içmiyor, ben biliyorum tabii ama belki yetişkinler de olabilir ee, gibi. Bunlar bizim zamanımızı çok alan şeyler. Halbuki bunları bizim etkili yönetmemiz gerekiyor. Mesela yapılan bir araştırmada Türkiye için söylüyorum. Devlet memurlarının günlük çalışma sürelerinin, halbuki hani sabah dokuz akşam işte on yedi diyelim, e, ama etkili verimli çalışma sürelerinin iki buçuk saat olduğu şeklinde bir araştırma yapılmış. Özel sektörde ise e, bu saatin beş saate kadar çıktığı söyleniyor. Demek ki biz çalışma süresinde de e, hedeflenen, e, bizden beklenen davranışların ötesinde işte bu gereksiz işlere de fazla zaman ayırıyor olabiliriz. Şimdi bizim zamanımızı çalan şeyler var tabii günlük hayatımızda. Biz bunlara zaman tuzakları diyoruz. Zaman tuzakları. Zaman tuzakları bizim yaşam amaçlarımızdan uzaklaşmamıza neden oluyor. Burada en önemli şey kuşkusuz hedeflerimizin, yaşam amaçlarımızın belirgin olmayışı. Hayatta ne istiyoruz, nereye ulaşmak istediğimiz eğer belirgin değilse e, hayat bizi alıyor, bambaşka yerlere götürebiliyor. Halbuki zamanı geri çeviremiyoruz. O yüzden belirgin hedefler, amaçlar olması gerekiyor. Bir başka sorun önem, öncelik ve aciliyet konularını sıraya sokma konusunda biraz e, iyi, ol, iyi olmadığımızı düşünüyorum. Bir de erteleme var tabii ki, söylememde fayda var. E, zaman zaman ben de bunu yapıyorum. Bir işi son dakikaya bırakıyorum. Bu, bunu iyi bir sorgulamak lazım. Erteleme davranışı. Her şeyi erteliyor muyuz acaba? Kimi insanlarda örneğin dağınıklık var. Yani gün içerisinde dağınık, ne yaptığı belli değil, savruluyor. Yani zamanı böyle harcıyor. Dolayısıyla o da çok ciddi bir problem. Bazı insanlar karar alamıyor. Çok ciddi. Karar almak kabiliyetimizi geliştirmemiz gerekiyor.
İş yeri için söyleyeyim, belki öğrenciler için değildir ama yetki devredememe. Şimdi bir yönetici açısından şu an belki canlı yayında izleyenler vardır yönetici pozisyonunda. Onlar için söylüyorum, yetki devretmek onları çok rahatlatacak. Her işi yöneticiler yapamaz. İşleri bölmek, iş bölümü yapmak ve dağıtmak zaman kazandıracaktır bize. Yine yöneticileri için talimat verme sorunları yaşıyor olabilir. Emir vermesi gerekir çalışanlarına ama bunu da yapamayabiliyor bazen.